Bugün efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Ne çekiyoruz biliyor musunuz?
Yer değiştirme.
O zaman ne olacak biliyor musunuz? Ben Polat olacağım.
Ben baba olacağım.
Salih, Betül,
Betül.
Anne, anne, canım anne.
sen kim olacaksın? Anne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu başlamadan önce Betül size bir şey söylemek istiyorum.
Derdini anlatıyor reis.
Söyle Betül.
Benim kanalım var ve bin aboneye ulaşırsam size sürekli yayın göndereceğim.
Evet.
Ve çok Roblox videoları göndereceğim.
<laughs>
Ormanda doksan dokuz G
Evet. Betül'ün bin olması lazım. Canlı yayın çekmiş YouTube'da arkadaşlar. Buraya bıraktım arkadaşlar. Ayrıca e, sürekli videolarımda ya da bana Instagram'da yazıyorlar. Abi lütfen videoda ismimi oku diye. Elif Karaca, Belçiki Rüya, Rüya e, Salih ablamızı çok seviyor arkadaşlar.
Rüya seni seviyoruz.
Evet. Lidya Döner, Nur Özdemir doğum günü kutlu olsun. Sahra Sungur'a selamlar. Onun da doğum günü varmış.
Niye ben onu kıskanıyorum?
Ve her videoma, her videoma yorum atan Elsat var arkadaşlar.
Kim sen? Ben sen de ben sana.
Bütün videolarımda var. Elsat sana buradan teşekkür ederim. Bir de Muhammed Emir var arkadaşlar.
Ersaç duruyor mu lan?
Muhammed Emir. Ona da teşekkür ederim.
Dur ben şuraya geçeyim.
O da her videomuzu izliyorlar. Ayrıca bana fan açmış. Bir de arkadaşlar bu videonun altına saçma sapan yorumlar yapın. Komik yorumlar yapın arkadaşlar. Bakalım ortaya ne çıkacak. Diğerki videoda onu çekeceğim arkadaşlar. Haydi başlıyoruz.
Run.
Polat! Polat! Polat, Polat kalk, okul vakti.
Anne ya biraz daha yatayım ya. Anne çok uykum var ya.
Ben sana dedim. Niye geç yatıyorsun? Sana erken yat dedim.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Of ya.
Lan bok mu yedim?
Betül'üm kızım kalk hadi, hadi okul var. Kahvaltını yap da elini yüzünü yıka, dişlerini fırçala, okula git hadi. Hadi kızım. Hadi.
Uyanmıyor ya. Uyan. Uyan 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 uyan.
Anne tamam ya.
Alın bakalım kahvaltılarınızı. Karnınızı iyi doyurun, daha sonra acıkıyorsunuz.
Betil, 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 ha, Betil.
Anne!
Bağırma lan, bağırma, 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 bağırma.
Anne, anne!
Polat bakma çocuğu.
Ben yapmadım, ben yapmadım, ben Kendi bağırıyor, kendi bağırıyor. Mal götür, mal götür.
Anne bak. Spastik Polat.
Bak babanı kaldırayım mı?
Ya ben gidiyorum okula ya. Anne! Anne!
Buradayım buradayım, ne oldu?
Okula gidiyorum, okula harçlığı ver.
Al.
Anne bu ne ya? yetmiş beş T L yetmiyor, yetmiyor.
Evden götür. Abi bu kadar var.
Of ya of. Kaçacağım evden, kaçacağım. Vallahi bu evden kaçacağım. Bakacağım, kaçacağım bu evden.
Yeter artık, ben evi terk ediyorum. Ah kızım, canım kızım. Seni de okula yazdıralım. Götüreceğim seni okula, hadi bakalım.
Aa acıtıyorsun anne ya. Anne beni markete götürecek mi?
Götüreceğim, götüreceğim.
Tamam.
Şu tırayım saçını.
Canım annem, canım annem.
<laughs> Betül kızım gel hadi.
Geldim anne.
Tak bakayım şunu. Çantalar sırla. Hadi gidelim. Özcan kalk.
Ya uyandım ya, görmüyor musun?
Kalk Betül'ü almaya git.
Ya ben niye gidiyorum ya?
Sabahlara kadar uyumuyorsun. Kim gidecek?
Sus be, dır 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 konuşuyorsun ya.
Sen niye uyumuyorsun sabaha kadar? Niye uyumuyorsun?
Uykum yok, uykum yok, ne yapayım?
Ben de yerleri temizleyeceğim. Evi temizleyeceğim. Çabuk çocuğu almaya git.
Tamam tamam hadi kes ya.
Hmm. Kim o?
Anne anne telefon nerede, telefon nerede? Anne anne telefon nerede, telefon nerede, anne telefon nerede?
Ah Polat, Polat.
Kanka kanka ne yapıyorsun kanka? Kanka odaya gel, odaya gel kanka ya, bırak kanka ya, bırak kanka ya, bırak kanka ya, bırak kanka ya.
Polat, Polat bu kalkmıyor.
Anne ya ne kalkmıyor ya?
Oğlum şu çanta kalkmıyor, kaldırsana.
Anne nasıl kalkmıyor? Küçük çanta ya. Aha kalktı ya.
O zaman niye çantayı yerden kaldırmıyorsun?
Ne burası be? Ne burası be? Ne burası be?
Kim o?
Babacığım, babacığım, canım babacığım, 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 canım babacığım. Anneciğim, canım annem benim. Ben seni çok seviyorum. Annem, canım annem. Roblox oynayacağım. Anne nerede, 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 nerede?
Makarna da yemeyeceksiniz.
Yemek yapayım mı?
Pilav da yemeyeceksiniz.
Kızım dur yapacağım, bir üstünü değiştir.
Ya anne dur oyun oynuyorum ya.
Ya oyunu kaçmaz ya.
Anne bu bölüm var, onu geçmem lazım.
Efekan hadi yemeğe.
Tamam anne geleceğim, şu oyun bitsin.
Hayır yemek hazır, durdur gel şunu hadi.
Durduramam.
Tamam tamam.
Nadıl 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 kola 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 babam yapsın. Nerede babam?
İçeride basıyor babam.
Nadıl anne nadıl.
Tam tam yapacağım. Kalk uyumaktan kalk.
Ya ne, ne çenesi var sende ya?
Anamda da çene var.
Anamı karıştırma!
Anamı karıştırma ya.
Karıştırırım ben.
Baba kalk ödevim var. Baba kalk ya. Hep telefonla oynuyorsun ya.
Tamam hadi sus sus yapacağım.
Anne anne babam ödevimi yaptırmıyor.
Özcan çocuğun ödevini yaptırın. Ben de nasıl yapıyorum?
Ya Salih dur bir işim var ya.
Ne işin var? Ne işin var? Sabah kadar zaten telefona basıyorsun ya.
Ne basıyorsun ya ne basıyorsun?
Bak buraya gireceğim sizi yere atarım. Düş.
Ya ne diyorsun ya ne diyorsun sen sus sus. Sus artık yeter bıktım ya sus.
Anneme karışma boklu baba.
Ya yeter sürekli basıyorsun, birazcık çocuklarla ilgilen, ödevlerini çalışır, ders çalışır ya.
Sen ne yapıyorsun ya sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyormuşum ben? Yemek yapıyorum tabii çocuklara.
Hiçbir şey istemiyorum ya sizden bir video istiyorum.
Şükür ya, daha ne istiyorsun?
Ya Salih kaç gündür video almıyoruz takipçilerimiz video bekliyor.
Ya senden ne çekiyorum ben ya?
Ya saati bana.
Dur, kölelik bende, iş bende, temizlik bende.
Bıktım sana sus bir ya. Her gün konuşuyorsun ya.
Of anneme karışma boklu baba. Boklusun boklusun işte bak.
Oh.
Ben birazcık yayın yapacağım. Sakın seslerinizi çıkarmayın.
Öteki kalk ödevini yapalım.
Sen o çocuğa kızma, ödevini yaptır.
Baba WhatsApp grubuna bak hoca ne ödevi vermiş.
Alfabeyi deftere yazın demiş.
Aa çok kolay.
Tamam o kızım. A, B, C, D.
A, B, C, D.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ekranlara tıklayın. Celal hoş geldin. Kürşat hoş geldin. Fatma sen de hoş geldin. Kere Fatma Topal. Selinciğim sen de hoş geldin kuzen. Aha yine canlı yayınım basıldı. Ben senin kimin olduğunu biliyorum. Şakşak kesin sensin.
Cibili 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 şak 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 şak.
Fatma, Kere Fatma git çalış.
Salih sesin dışarı geliyor sana.
Ya ne sesi be? Canlı yayın yapıyorum burada.
Ya sesin dışarı gidiyor dışarı. İçeri geliyor sesin sus biraz ya.
Ya tamam çık çık. Kapıyı da kapat. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kapıyoruz.
Anne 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 Efe kaç Efe kaç Efe kaç anne Efe kaç Efe kaç Efe kaç anne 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 Efe kaç Efe kaç Efe anne Efe kaç Efe kaç Efe kaç Efe kaç Efe kaç anne anne Efe kaç Efe kaç
Vuy. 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 Ya. Ya arka, arkadaşlar şuna bir şey deyin arkadaşlar ya.
Efe kaç ya. Anne nadıl nadıl karnım acıktı.
Çocuğun, çocuğun adını yap. Ben yayındayım.
Baba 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 nadıl nadıl nadıl.
Annen içeride yapsın.
Annem yayın yapıyor. Sen yap sen yap sen yap.
Of tamam ya.
Kanka Ali. Hadi gel kanka. Oyuna girelim hadi kanka. Okulun nasıl geçti?
Vallahi kanka okulu iyi, ben okulumu sevdim vallahi kanka.
Oğlum geldiğinden beri içeridesin. Eskiden hep benimle takılıyordun. Ne oldu sana ya?
Kanka bir dakika. Baba arkadaşlarımla konuşuyorum ya. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Baba ya arkadaşlarımla konuşuyorum ya.
Oğlum ben gelince niye kaçıyorsun? Sen ne işler çeviriyorsun?
Ne alaka ya? Ne alaka baba, ne alaka ya?
Ne alaka? La havle ve la kuvvetin illa billahi.
Ne alaka baba, arkadaşlarımla konuşuyorum.
Sen bir şeyler karıştırıyorsun ama neyse.
Kanka ben birazdan şey yapacağım, video çekeceğim. Gene görüşürüz tamam mı? Ben video çekeceğim, babam çağırıyor tamam mı kanka, görüşürüz. Hadi hadi çekelim, hadi çekelim. Hadi ne çekeceğiz baba, ne çekeceğiz?
Oğlum bak beni sinir etme. Her video çektiğimizde böyle yapıyorsun. Yeter ya.
Ne diyeyim ben şimdi, ne diyeyim ya, ne diyeyim ya, ne diyeyim?
Al kızım, adamın hazır.
Şimdi anne. Canım annem.
Ya hadi ye, bırak tableti.
Anne dur, oyunu geçmem lazım sonra.
Ya bu yemeğin soğuyacak, hadi çabuk.
Aa, yenildim. Yenildim işte.
<laughs> Betül ne alıyorsun, ne alıyorsun?
Ya sus ya sus sus sus.
Bağırma lan milletin içinde!
Ne bağırıyor ya? Mal mısın sen Betül, mal mısın?
Kızma kızıma ya.
Anne benim de karnım aç, benim de karnım aç.
Sen ne istiyorsun, sen ne istiyorsun?
Bir köfte de bana versene.
Köfte istiyorum ben, köfte, köfte, köfte.
Sana babam yapsın.
Ya yap işte anne, yap işte ya.
Merkeze gideceğim ben.
Of ya, of, of, of.
Seni affetmeyeceğim.
Ben de merkeze gidiyorum. Ben Betül'e nasıl yaptım. Sen de Polat'a köfte yap.
Sen niye yapmıyorsun ya? Sen niye yapmıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Basıyorsun işte, basıyor.
Of tamam hadi git, çok konuşma, ben yaparım.
Polat saat geç oldu, hadi yat.
Ya anne ya, yarın okul yok, yarın okul yok.
Of ben annemle anlamıyorum. Ben Betül alacağım. Oh be, Betül olmak ne kadar güzelmiş.
Değerli seyirciler, sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor.